Ebu Hanife'nin, Hanefi fıkhının çoğunluğuna göre değerli kardeşlerim, seferiyken namazları kısa kılmak daha eftaldir. Ama tam kılarsanız günah olmaz. Fakat Allah size bir ikramda bulunmuş, Allah'ın ikramını kabul edin diyorlar. Allah size iki kılın, azaltın o namazınızı, kısaltın dediyse kısaltın diyor. Yani niye? Şimdi Allah'tan cömert değiliz biz. Allah'a karşı cömertlik yapılmaz. Allah size bir ikramda bulunmuş, onu kabul edin. Ben Allah sana iki kıl demiş de dört kılarsan, bu Allah'a karşı sen iki dedin ama ben dört kıldım demiş gibi olur. Dolayısıyla nasıl bir ağa size bir ikramda bulunursa, siz ona karşı bir yanlış yapmamaya dikkat ederseniz, Allah haşa mukayese bile edilmez. Bize ikramda bulunduysa iki kılmak eftaldir dört namazları Hanefiyseniz. Ama diğer mezhep imamlarımızın çok kılabilirsiniz. Tam da kılabilirsiniz. Sevabınız daha çok olur. İki kılanın iki rikatlık sevabı olur. Dört kılanın dört rikatlık sevabı olur. Ama bu yolculuktur. Bazen çok acil oluyor işler. Acil olduğu için de o süre çok önemli oluyor. O kısaltabilirsiniz de. Bu ruhsattır değerli kardeşlerim. Melekleri sormuştu kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerim, melekler Allah'ı görür mü dediler. Melekler Allah'ı görmezler. Melekler Allah'tan direkt emir alırlar. Allah onlara ne yaptıracaksa, ne görev verdiyse onu direkt alırlar. Ve onlar hiç tartışmazlar. Mesela biz şimdi elmayı yedik, ekmeği yedik. Bu ekmek mideye gitti. Bu nasıl vitamine dönüşüyor? Hiç merak ettiniz mi? Bir kısmı idrar oluyor, bir kısmı işte tuvalete gidiyor, katı olarak büyük abdest oluyor. Bir kısmı kan oluyor, bir kısmı enerjiye dönüşüyor, enerji oluyor. Dolayısıyla onu ses olarak kullanıyorsunuz, onu kolunuzda kas olarak kullanıyorsunuz, o enerjiyi, kalori diyorlar ona. Şimdi bir yediğiniz bir şeyi midenize siz mi talimat veriyorsunuz? Bunun yirmi gramı enerji olsun, on gramı işte glikoz olsun, otuz gramı idrar olsun, bilmem şu kadarı büyük çiş olsun diye biz mi söylüyoruz? Hayır. Bunun görevli, vücuda attığınızda görevleri tanımlanmış görevli. Allah da kainatta yaptıracağı işleri hiç itiraz etmeden, Bu niye böyle demeden yapan meleklere görevler verir. O melekler dönüp de Allah nasıl bir şey, bir Allah'a bakayım diyemezler. Bu bizim aklımıza gelir. Niye? Biz nefsi olan, imtihanı olan canlılarız. Melekler imtihanı yok. Melekler günahsız. Yani melek içki içmez. Melek erkek değil, melek dişi değil. Cebrail aleyhisselam, işte kimisi kız resmi çiziyor. Hristiyanlıkta filan vardır. Melekleri böyle kız gibi uçan kızlara benzetirler. Kanatlı kanatlı. Halbuki melek öyle değil. Belki hani Meryem annemiz doğum yaparken, yani Hristiyanları da kötüleme manasına değil, iyi niyetli düşünelim. Onlar belki bu resime, heykele çok meraklılar ya, kendilerince o olayı tasvir etmek için Meryem annemize gelen melekler bir bayan suretinde geldiğini hayal etmiş olabilirler. Bu da sakıncalı değil. Yani bayan suretinde gelmiş olabilir gerçekten. Çünkü melekler doğumu yaptırdı Hazreti Meryem'e. Meryem anamız kimse yoktu ki, ne ebe var ne bir şahit var. Meryem anamız doğum yaparken yanında bir insan yoktu. Tek başına doğurdu. Meryem ana deyince de aklınıza kendi ananız gelmesin. on dokuz yaşında bir kız çocuğu. Yani İsa peygamberi doğururken genç bir kız doğuruyor yani. Gencecik bir kız. Eline bir erkek eli değmemiş bir kız doğum yapıyor. Bu çocuk korkabilir, bu çocuk panikleyebilir. Bu bir insan. Meryem anamız nefsi olan bir insan. Dolayısıyla Meryem anamız korkmasın diye ona ferahlatıcı, ona mutluluk telkin eden, ona korkma, biz sana yardım edeceğiz diyen melekler geldiler. O melekler çok sevimli bayan şeklinde gelmiş olabilir mi? Olabilir. Niye? Peygamberimize erkek suretinde geldi de melek. Peygamberimize geldi. Dıhye suretinde Hazreti Dıhye Medineli bir insan. Çoğumuz adını bile duymadık değil mi? Dıhyetül Kelbi radıyallahu anh. Çok da bilinen bir sahabi değil ama Peygamberimize imanı, İslam'ı ve ihsanı sorarak cemaati irşat etmek üzere gelen melek kardeşlerim Hazreti Dıhye suretinde geldi. Hatta Hazreti Ömer biraz da sinirlendi. Hazreti Ömer Efendimiz biraz öfkelidir biliyorsunuz. Peygamberimize böyle hesap sorar gibi, ey Muhammed söyle iman nedir bana anlat bakalım deyince, şimdi bütün Müslümanlar peygamberimize hürmet ediyor. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah diyor. Ama tanımadıkları bir adam gelmiş peygambere soru soruyor, imtihan eder gibi. Hazreti Ömer Efendimiz o sordu, peygamberimiz cevap verdi. O sordu, peygamberimiz cevap verdi.
İmanın şartlarını saydı, İslam'ın şartlarını saydı. İhsan nedir ya Muhammed? İhsan, sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor gibi ibadet etmendir. Bak bunu öğrensek, ihsan, Allah seni görüyor gibi hareket etmek. Bir insan aklında bunu tutsa, nasıl bir valinin yanından geçerken düzgündür lan, vali bize bakıyor filan deriz ya hani haşa. İşte bir yerden geçerken bak komutan bakıyor, bak albay yukarıda, kamelyada oturuyorlar, düzgün geçelim nasıl diyorsak, değerli kardeşlerim, bir Müslümanın namaz kılarken, oruç tutarken Allah bizi görüyor, dikkatli olmalıyım hassasiyeti neymiş? İhsan. İhsan makamı yüksek bir makamdır. Yani bir insan yirmi dört saat içinde ne kadar Allah beni görüyor, öyleyse şöyle yürüyeyim, böyle oturayım, böyle yapayım, haram yemeyeyim, yalan söylemeyeyim. Bu insan bu piyasayı bilmiyor, bu adam turist, bu mali buna çakmayayım. Ne kadar Allah beni görüyor diye düşünerek hareket ederse Allah katında derecesi o kadar artar. Bunu bizim peygamberimize bir melek öğretti. Hazreti Ömer sonra o melek peygamberimiz hepsini söyleyince doğru söyledin ey Muhammed dedi, çıktı gitti adam. Hazreti Ömer onun arkasından dedi ki ya Resulallah bu adam kimdi dedi. Yani sana geldi bir sürü şey sordu. Allah Resulü o Cebrail'di dedi. O Cebrail aleyhisselamdı dedi. Allah onunla size imanı, İslam'ı ve ihsanı öğretmek üzere gönderdi o meleği dedi. Demek ki melekler irşatta görevliymiş. Bazen mesela bu hocalarımız çok iyi bilir, öğretmen arkadaşlar da bilir. Bazen böyle insanın aklına güzel şeyler gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.